Merhabalar sevgili arkadaşlar. Organik bileşikler konusuna girmeden önce bilmeniz gereken çok önemli iki kavramdan bahsedeceğim size. Monomer ve polimer kavramları. Arkadaşlar, organik bileşiklerde birbirinin aynı ya da benzeri olan yapı taşlarına monomer diyoruz. Mono tek demekti, mer birim demek, tekli birimler. Yani şöyle, birbirinin benzeri ya da birbirinin aynısı olan yapı taşlarından bahsediyoruz. Monomerler dehidrasyon tepkimesiyle birleşirler diyor. Peki dehidrasyon tepkimesi ne? Bir molekül çıkışı ile birlikte iki molekül arasında bağ kuruluyorsa biz bu tepkimelere dehidrasyon tepkimesi diyoruz. Yani ne demek? Elimizde iki tane monomerimiz var arkadaşlar. Bu monomerler OH grupları taşıyorlar. Bu iki monomer arasında bağ kurarken, yani iki monomeri birleştirirken aralarından bir molekül de suyu uzaklaştırıyorsak eğer, biz bu tepkimelere ne diyoruz arkadaşlar? Dehidrasyon tepkimesi diyoruz. Suyun yapıdan uzaklaştırıldığı ve bu sırada da yapıya katılan moleküller arasında bağ kurulduğu tepkimeler bütünüdür dehidrasyon tepkimeleri. Örneğin arkadaşlar, karbonhidratlar grubundan iki monosakkariti ele alalım. Bunlardan birisi glikoz, biri de fruktoz olsun. Bunlar glikozla fruktoz aralarında bir molekül su çıkartarak tepkimeye giriyorlarsa oluşan molekülüm iki tane monomeri birleştirdiğim için bir dimer oluyor ve bir molekülde su açığa çıkmış oluyor. İşte bu tepkimelere ne diyormuşuz biz? Dehidrasyon tepkimeleri diyormuşuz. Dehidrasyon tepkimeleri arkadaşlar mutlaka enerji gerektiren, yani ATP harcanan tepkimelerdir ve ATP harcandığı için de mutlaka ve mutlaka hücre içinde gerçekleşmek zorundadır. Monomerlerin oluşturduğu büyük moleküllere ise polimer, yani çoklu birimler diyoruz arkadaşlar. Burada Legolardan bir örnek verilmiş. Birbirinin benzeri ya da aynısı yapı taşları bir araya gelerek büyük moleküllü yapıları oluşturuyorlar. Yani bir polimerizasyon, polimerleşme reaksiyonu olarak karşımıza çıkıyor ve biz buna ne diyorduk? Dehidrasyon tepkimesi diyorduk. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok sayıda karbonhidrat monomeri olan glikoz bir araya geldiğinde o zaman bir polimer karbonhidrat elde etmiş oluyoruz ve bu polimer karbonhidratlardan bağ sayısı kadar da ne açığa çıkmış oluyor? Su açığa çıkmış oluyor. Yine benzer bir şekilde çok sayıda amino asiti bir araya peptit bağı adını verdiğimiz proteinlere özel bir bağla birleştirdiğimizde polipeptit adını verdiğimiz bir molekül oluşuyor ve yine Bağ sayısı kadar su açığa çıkmış oluyor. Tekrar toparlayacak olursak dehidrasyon reaksiyonları sırasında mutlaka ATP harcanır ve dehidrasyon reaksiyonları mutlaka hücre içinde gerçekleşir. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bazı karbonhidratlarla proteinler ve nükleik asitler polimer moleküllerdir. Yani çok sayıda monomerin bir araya gelmesiyle oluşmuş olan bileşiklerdir. Polimerler de arkadaşlar hidroliz adı verilen tepkime ile monomerlerine ayrılırlar. Şimdi ben monomerleri bir araya getirmek için yapıdan suyu uzaklaştırmıştım ya. O zaman kaybettiğim molekülleri de ne yapmam lazım? Tekrar geri kazanmam lazım. Onları yerine koymadan bu bağları ne yapamam? Çözemem. O yüzden biraz önce birleştirdiğim monomerleri yapıya biraz önce çıkarttığım suyu ekleyerek tekrar ne yapabiliyorum? Elde edip onları ayırabiliyorum. İşte bu şekilde su kullanarak polimerleri parçalıyorsam da reaksiyonumun adı ne oluyormuş arkadaşlar? Hidroliz reaksiyonu. Suyla parçalanma reaksiyonu oluyor. Ve hidroliz reaksiyonları sırasında arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ATP kullanılmıyor. ATP kullanılmadığı için de hidroliz reaksiyonları hem hücre içinde hem de hücre dışında ne yapabilir? Gerçekleşebilir. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve hype etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.